Arkadaşlar, bugün sizler birlikte gördüğünüz gibi şunları yapalım. Çok heyecanlıyım. Dükkana gördüğünüz gibi Sprout geldi arkadaşlar bugün. Ve bunun için ben ücretsiz ve büyük kutu biriktirdim. Çok heyecanlıyım. Şimdi şu jeton katlayıcıyı alalım. Şuradan zaten yeni geldi. Bir saat falan oldu mu bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Ben de zaten birazcık yüksek kupa olduğum için bu Sprout'un çıkması biraz yüksek ki ama çıkmıyor maalesef. Hiçbir şey çıkmıyor ya. O kadar biriktirdik, boşunaymış arkadaşlar. Çıkmadı. Maalesef çıkmadı. Şunu da açalım, belki çıkar. Çok bekliyordum ama çıkmadı arkadaşlar yine de. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.